Bugün otuz Ekim iki bin yirmi beş. Herkese hayırlı işler, bol bereketli sezonlar dileriz. Arıcı arkadaşlar ve değerli takipçiler. yirmi derece civarında bir sıcaklık var. Bursa Yenişehir burası. Arılarımız çalışıyorlar. Açık bir hava var, durgun hava var. Arılarıma ben genel bir kontrol için geldim. E, nelerle karşılaştım? Polen getiren arılarımız da var bu arada. Az da olsa çeşitli renklerde polenler gelmeye devam ediyor. Uçuş tahtasının üzerinde işte kovan dışına çıkıp dolaşan arılarımız var. İşte çeşitli ihtiyaç için kovan savunması, birbirlerine tımar, bakım, eşek arıların girmesini engelleme için, güneşlenme için, yani havalanıyor e, kovan içi, o da var, havalandıran da var. Eşek arı saldırısı da akını, hücumu da tabi bu ara devam ediyor. Girmeye çalışıyorlar kovanlardan fakat giremiyorlar çünkü ben bunları iyice kıstım. Her yolu deniyor tabi eşek arısı girmesi için. Kovanların arkasında strafor var, sünger var, giremiyor. Önden de iki delik açık. Yine giremiyor buradan. Fakat er, devam tur atıyor yani şansını deniyor. Bu erkek arı giriş çıkış yerleri de kapalı. Fakat e, eşek arısı burada arıların bir dalgınlığını bekliyor girmek için. Arılar e, kovan kısık önde arılar olduğu için giremiyor tabii ki. Bu da var. Tedbirimi almıştım ben önceden. Herhangi bir eşek arısından dolayı kovan sönmesi yok. Gerekli varroa mücadelesini yaptım ben. Ee, Ağustos ayından ben yapıyorum. Şu an peçeteyi kontrol ettiğim zaman en son e, gayet az miktarda varroa dökülmeye başladı. Baştan çok dökülüyordu. Varroa işi de tamam gibi oldu. E, ikiye bir, bir e, kış stok şerbet işi tamam. Birebir teşvik şerbetini zaten ben Eylül, Ekim ortasına kadar vermiştim. O da tamam. Arıların yoğunluğu orta derecede. Çok kuvvetli olan var, orta derecede olan var. Herhangi bir e, sıkıntı görünmüyor. Arılarımız şu an hepsi çalışıyor. E, ben bunlara yarımşar kilo kekle iki yüz elli gram civarında da ne yaptım? Fondan şekeri koydum. Dolayısıyla kış tutanı yemesinler, bundan, bununla e, avunsunlar gibi. Dediğim gibi polen getiren var. Arıların keyfi iyi, sağlıkları iyi. Tabii eşek arı e, saldırısına vuruyor kovan ama e, herhangi bir sıkıntı yok, sönme yok. Dediğim gibi erkek arılardan da uçuşan gördüm. E, o da tamam. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Herkese hayırlı işler, bol bereketli sezonlar dilerim.